Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Hafta sonu analiz videosunda bu hafta Sasa hisse senedini inceleyelim. Uzunca bir zamandır biliyorsunuz yaklaşık 25.80'li fiyatlardan beri Sasa hissesini her hafta inceleyerek Türk yatırımcısının yanında olup destek dirençlerini paylaşmaya çalışıyoruz. Teknik açıdan gördüğümüz hareketleri, formasyonları, gidebileceği fiyatlamaları hep beraber tespit ederek fiyatlamaya eşlik etme yönünde paylaşımlarda bulunuyoruz. Sasa hissesinde geçtiğimiz hafta oldukça güçlü bir haftalık mum kapanışı gerçekleştirdi. Hacimlere baktığımızda bir önceki haftaya nazaran bir tık düşme olsa da yine hacimsel hareketlilik oldukça tatminkar. Normal ortalama haftalık hacmi 80 milyonlarda olan hissenin bu haftaki hacmi 178 milyonla iki katından fazlaydı. Bu da hisse fiyatlamasında yukarı yönlü pozitif şekilde zaten yansıdı. Zira hisse teknik açıdan baktığımızda 39.80 seviyesinden 46.26'ya 6 lira 50 kuruşluk hemen hemen, yani tam olarak baktığımızda 6 lira 44 kuruş falan oluyor sanki. 26 oradan, 18 buradan. Evet. Yani 6 lira 44 kuruş yukarı yönlü güzel bir hareket yapmış fiyatlama olarak. Şimdi hissede teknik açıdan haftalık grafikte tekrar baktığımızda biliyorsunuz daha önceki çizimlerimizden bu bölgeyi herkes hatırlıyordur. Yani böyle bir beyaz trend üzerinde yukarı yönlü hareketini devam ettirirken daha zirve fiyatlamasından sonra ilk zirvesi 40 liralardan sonra aşağı yönlü bir düzeltme eğilimine inmiş. Bu bölgede ikili dip yaptıktan sonra biz takibe almıştık hisse fiyatlamasını haftalıkta ve daha sonrasında haftalık sat sinyallerinin üretildiğini, günlük, haftalık bunları hep paylaşmıştık. Daha önceki videolarımızı izleyen dostlarımız bilir. Teknik açıdan bundan sonra ne yapar, nereye gider, gider mi, geri mi çekilir? Bunların hepsine cevaplar aramaya çalışacağız grafiklerde. Şimdi haftalık grafikte teknik açıdan gördüğümüz en büyük şeylerden biri biliyorsunuz. Birçok kişi bu bölgede bir filama görüyor. Filama mı, değil mi? Ya da işte yukarı yönlü üçgen boyu kadar mı gidecek, ne kadar gidecek? Herkes bu şey içerisinde bir beklenti içerisinde, yani fiyatlamanın yukarı yönlü giderken. Teknik açıdan şimdi bu üçgen içerisindeki hareketin yukarı yönlü taşınması ve bu bölgedeki kırılımla birlikte fiyatın bir önceki zirvenin üzerinde kalması ve haftalık kapanışı da güçlü bir mumla yapması Sasa hissesi için oldukça pozitif arkadaşlar tabii ki. Teknik açıdan negatif bir değerleme söz konusu olursa, düzeltme söz konusu olursa artık bizim ana destek noktamız haftalık grafik için söylüyorum 40.42'yi baz alırız. Yani 40.42 üzerinde Haftalık kapanışlar yapmaya devam ettiği sürece hisse fiyatlaması teknik açıdan yukarı gitme ihtimali devam edecektir. Şimdi bu bölgede bir hisse fiyatlamasını gördüğümüz gibi hatta 1, 2, 3 teması olan, 3-4 teması olan güçlü bir destek noktasından aldığı hareketle tepe noktasında kırınca bize artık bu bölgede bir rezonans bölgesinin, güçlü bir rezonans bölgesinin kırılımıyla birlikte teknik açıdan yukarı doğru bir hedef verecek şöyle bir dikdörtgen oluşturdu. Yani bu dikdörtgen formasyonu haftalıkta artık bu genişliği bana göre yukarı taşımalı. Yani bunu da en güzel tespit araçlarından biliyorsunuz hemen fiyat aralığını ölçen bölüme gelip buradan bir ölçüm aldığımızda teknik açıdan şöyle tam üstüne oturtmaya çalışalım. Baktığımızda yaklaşık 15 liralık bir hareket söz konusu olacağını bize gösteriyor. Yani bu yukarı taşınma sırasında bu hareketin de baktığımızda teknik açıdan 6 lirasını hemen hemen yapmış durumda. Hisse fiyatlaması 40 lira 26 kuruş üzerinde, yaklaşık olarak hisse fiyatlaması 40-42'den üzerine 15 daha eklersek eğer yaklaşık işte ne yapıyor? 55 liralara doğru bir hedef söz konusu ortaya çıkıyor teknik açıdan. Tabi bu fiyatlama hemen bu şekilde buraya gider mi gitmez mi orasını kestirmek gerçekten zor. Bunu kimse söyleyemez. Bunu piyasanın şartları, ekonominin şartlarının yanı sıra tabi hisse fiyatlamasındaki hacimlerin gücü, işte tahtacının istekleri diyelim, bu fiyatlamayı yukarı doğru itmeye çalışacaktır. Fakat düzeltme yapar mı yapmaz mı onları da diğer daha kısa periyotlarda takip etmeye çalışacağız. Şimdi teknik açıdan nedir? Ne dedik? Haftalık grafikte önemli destek noktamız artık 40 lira 42 kuruş. Hesabımıza baktığımızda bir önceki zirve bölgesi. Burada bir mum daha dikip yukarı gider. Yani geriye çekilmelerde onay bölgesi olarak takip etmemiz gereken değerlerden bir tanesi artık teknik açıdan baktığımızda 40 lira 42 kuruş. Daha önceki seviyelerde biliyorsunuz yatay destek dirençleri çok paylaşmıştım. Geçilmeleri zor, kırılmaları zor diyorduk. İşte bu da onun gibi, umarım geriye dönüp tutacak bir destek olarak çalışmasını ümit ederiz. Böyle sert geri çekilmelerle falan karşılaşırsak. Teknik açıdan bu hızlı kaçışın, yani 2 haftadır hızlı kaçıştan kaynaklı ortalamaların aşağıda kaldığını görüyoruz. Bu bölümde 38 lirada kalan 5 haftalık EMA ortalaması hisse fiyatlamasında oldukça aşağıda kalmış bir görüntü sergiliyor. Aynı şekilde HUL 14'ünde 36 liralarda kalması, hisse fiyatlamasının 10 lira altında kalması hissenin buralarda biraz frene basıp ortalamaları beklemesine sebep olabilir. Yani buna özellikle dikkat edip saatlik periyotlarda işte yukarıdaki bölümlerde aşırı alım bölgelerinden aşağı doğru sert düşüşlerle hızlı mumlar, aşağı yönlü düzeltmeler yapıp belli bir alan aralığı içerisinde, misal veriyorum işte bu bölge benim için mesela çok uygun, 40 lira ve 46 lira arasındaki bir dalgalanma bölgesinde, rezonans bölgesinde hisse fiyatı dinlenerek kendine osilatörleri soğuturken bir yandan da alt bölümde hisse fiyatlamasında teknik açıdan EMA ortalamalarında kendisine yaklaşmasını sağlayacaktır. Yine bu bölgede teknik açıdan yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken direnç bölgelerinde baktığımızda yukarıda pivot değerleri olarak şöyle günlükte bakarsak daha rahat göreceğiz rakamsal olarak ama ekranı da şöyle biraz büyütelim, bunlar niye böyle kaldıysa. Teknik açıdan arkadaşlar aylık R2 seviyesini test etmiş görüntüsü var. 47.43, 47.04 görmüşüz. Yani önümüzdeki hafta 47.43 üzerinde kapanışlar, günlük kapanışlar alırsa hisse fiyatlaması teknik açıdan 53'lü rakamları deneme arzusu yoğunlaşabilir. Bu bölgede tekrardan yeni bir yukarı doğru ivmelenmiş bir mum yaşatma şansı doğabilir. Şimdi teknik açıdan yine yukarı yönlü hareketin devamında gördüğünüz gibi aşırı alım bölgesine giren bir RSI'miz var. Yine MACD de kendi MACD sinyal seviyesi ile alt bölümdeki MACD seviyesi arasında oldukça büyük bir geniş mum oluştu. Yani güçlü bir hareket geldi. Bu hareketin aynı şekilde şöyle hemen bir Money Flow'a da bakmak istiyorum arkadaşlar. Para girişi açısından ne durumda olduğuna baktığımızda da o da oldukça güçlü, 80 üstünde güçlü bir trendi bize ifade ediyor. Bu bölgede uzun vade yatırımcısı Money Flow Index'in haftalıkta 80 altına inmesini teknik açıdan takip edebilir mesela arkadaşlar. Yani Sasa'yı alıp satmıyor da elinde tutuyor. Ama güçlü kırılımlarda belki satmayı planlıyordur. Yani onlara yardımcı olacak güzel osilatörlerden birisidir para akışı endeksi. Onu o şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi Sasa hissesini haftalıkta bu kadar çok bahsettikten sonra günlük periyoda geçerek daha yakın destek direnç noktalarını hissenin bulmaya çalışabiliriz. Şu an için aylık pivot değerimiz 38.61 arkadaşlar. Fiyatlamanın 8 lira civarı altında kaldığını görüyoruz. Bu fiyatlamada işte negatif bir geri çekilme söz konusu olduğunda ilk etapta 44.23 desteği olacaktır. Daha sonrasında aşağıya sarkmalarda Aylık pivot değeri 38.61 çok çok önemli bir değer açıkçası. Yine pivot değerlerini kapatıp günlük periyotta EMA ortalamalarımızı açtığımızda ise 5 günlük ortalamamızın 44.58, teknik olarak 40.58 seviyesinde bir önceki zirve ile birlikte EMA 13 burada çok güzel bir destek alanı oluşturuyor. Negatif bir durum söz konusu veya düzeltme eğilimi içerisinde olduğunda hani teknik açıdan bir yatay desteğimiz ve bir EMA desteğimizin yine 40-42 seviyelerinde destek olarak hisse fiyatlamasını bekliyor olması hissenin güvenliği açısından, yatırımcıların neyin ne olacağını tahmin edebilme açısından oldukça güzel. Bu bölgede yukarı yönlü eğer yani takılmaya devam eder, 5 günlük ortalamanın üzerinde takıldığı sürece hisse fiyatındaki EMA 13 ve 21 seviyesi de hisse fiyatına yaklaşmaya çalışacağını tekrar hatırlatalım. Yukarıda RSI'nin günlükte 86'lara geldiğini görüyoruz. Oldukça güçlü ve yüksek bir rakam bu. RSI 22'lik kullanıyoruz biliyorsunuz. Herhalde 14'lük RSI'da rakam çok daha fazla bir değişik bir yerlere gitmiştir. Şunu kısaca bir 14'lük yaparak baktığımızda ise RSI'nin 90'lara tekabül ettiğini görüyoruz. O da oldukça güçlü bir aşırı alım bölgesinde güçlü alımı ifade ediyor bize. Bu noktada teknik olarak destek bölümü çizip kırılımı halinde yine negatif durum oluşma söz konusu olur. Bunu yakın takip etmekte fayda olacaktır diye düşünüyorum. Teknik açıdan hızlı bir düzeltme ile birlikte eğer bir geri çekilmede olacaksa benim şahsi kanaatim 38 seviyelerindeki EMA 21'e bir temas söz konusu olabilir. Buradan tekrar yukarı sıçratıp ikili tepe senaryosu gerçekleşebilir. Teknik açıdan kısaca 5 günlük ortalamanın üzerinde kapanışlar yapmaya devam ettiği sürece hisse fiyatlamasında çok da bir sorun yaşanmayabilir. Ama Sasa hissesinin biliyorsunuz negatif durumlarda da çok hızlı aşağıya sert ve uzun mumlar attığını teknik açıdan hatırlatmakta yine fayda var. Hull sistemde Hull 14'ün 46.56 ile hisse fiyatının üstünde olduğunu görüyoruz. Bu noktada Hull 50 40.42 seviyesine, o da aynı şekilde 39.94 ile aynı EMA 13 gibi destek veriyor. Bu bölgede ikinci, üçüncü desteğimiz oldu. Yaklaşık olarak temas eden, aynı çizginin altında ve üstünde olmak kaydıyla 13 yukarı biraz üstünde, Cool 50 biraz altında 40-42 seviyesinin. Yani bu bölgede güzel bir destek alanının olduğunu net bir şekilde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da hisse için oldukça pozitif. Teknik açıdan baktığımızda şu bölgedeki kırılımın hani onayına gelir mi? Onu soranlar olmuştu. Hiç niyetlenmedi hisse fiyatı, yani o fırsatı pek vermedi geri çekilme anlamında. Hisse fiyatlaması doğruca oldukça uzun süredir zaten hisse fiyatı düşüş eğiliminde ve yatay eğilimindeydi. Şu bölgeden hızlıca bastı gitti yukarı. Şu bölgede zaten bir iğne atarak herhalde bir onay çalışması yapmış. Şu bölgeyi biraz ağır ağır geçtiği için hani onay almadan kopuş bölgesi şu mumla değil de hani şu mum burada olsaydı tekrar bir geri gelip onay alma isteği olabilirdi. Fakat burayı hızlıca yukarı doğru ittiğini net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hisse fiyatlamasında yine dediğimiz gibi bu bölgelerde aşırı alım aşırı satım bölgelerini takip ederek yaptığımız bu çalışmayla birlikte hisse fiyatlamasının yukarı yönlü 47.26 destek direnci, alt bölümde 40-42 desteği, hedefsel olarak da 55 civarı bir fiyatlaması olduğunu net bir şekilde ifade etmiş olduk. Saatlik periyotta yakın destek direnç noktaları çalışmaları yapmak isteyen arkadaşlara tavsiyem hemen yatay ışınlarla bir önceki fraktallara diyeyim tepe noktalarına ışınlar atarak yatay destek noktalarını çoğaltabilirsiniz. Teknik açıdan bu bölgede rezonans bölgesi oluşturarak hisse fiyatlamasında aşağı yukarı hareketler izlenebilir teknik açıdan. Yine aynı bu bölgede çizeceğiniz trend destekleriyle hisse fiyatlamasının ana desteğe doğru çekilip çekilmediğini, yani saatlik periyotta, günlük periyotta, haftalık periyottaki trendleri takip edebilirsiniz. Bunu daha önceki bir videomda özellikle trendlerle birlikte anlatmıştım. Yani trendleri çekerek, trend desteklerini çekerek hisse fiyatlarındaki hareketleri saatlik, günlük, haftalık periyotta takip etmenin önemini zaten bahsetmiştik. Ve bu şekilde bir kanal çalışmasını yukarı yönlü kıran hisse fiyatlamasında tekrar bu kanala doğru dönme eğilimi olur mu, olmaz mı? Bunları bolca çizerek hem kendiniz geliştirmiş olursunuz kendinizi, hem de grafik anlamında takibi daha kolay olur. Şu anda bakın mesela bu bölümde yapmış olduğu saatlik periyotta 32'lerden başladığı trend desteğini hisse fiyatlaması sağa doğru yatayda bir ihlal etmiştir. Teknik açıdan bu bölgede saatlikte bir ikili tepe görüntüsü oluşturmuş hareketlenme söz konusudur. Bu bölgeyi eğer 47.26 üzerine kıramazsa teknik açıdan geri çekilerek 44.16'ya doğru bir geri çekilme ve bir önceki zirve noktasından onay alma süreci yaşayabilir. Hisse fiyatlamasının yine osilatör anlamında baktığımızda RSI'nin güçlü bir şekilde bu bölgede uyumsuzluklar oluşturduğunu görüyoruz. Yani hisse fiyat tepeleri yukarı doğru tırmanırken RSI'nin saatlikte özellikle güçlü bir şekilde aşağı doğru indiğini Daha sonrasında kendi ortalamasının altında kapattığını görüyoruz. Yine bu bölgede ifade etmekten bıkmadan usanmadan anlattığım gibi hemen şöyle büyüterek anlatmaya çalışacağım. Bu bölgede arkadaşlar EMA 21 seviyesinin altında kapanış gelmesi veya 5.20 kesişimi dediğimiz olayın gerçekleşmesiyle birlikte eğer RSI de 56'nın, yani RSI 50'nin altında saatlik kapanış yaparsa hisse fiyatlamasında aşağı yönlü hızlı mumlar izleyebiliriz. Bu noktada da sizin destek bölümlerindeki fiyatlamalar çok önemli olacaktır. Şimdi farkındaysanız bakın bizim yatay fraktallara attığımız bu geriye dönük destek çizgilerine geldi bir tane mesela EMA 55 cuk diye oturdu. Aynı bölgede hisse fiyatlamasına destek olmak için o da bu bölgeye gelmiş. Alt bölümde de yine bu fiyatlamanın içerisinde tepe noktasında bulunan, şuraya geldiğimizde şöyle yakın çizmeye çalışıyorum. Tam oturtalım. Yine EMA 89'un yakın. Bu bölgedeki desteğe EMA 144'ün yakın olduğunu görüyoruz. Hisse fiyatlamasının bu şekilde yakın destek noktalarının kırılımlarını takip ederek kar koruma güdebilirsiniz. Zira tekrar ifade edeyim, yani 25-26 liralardan beri yukarı doğru giden bir hisse fiyatlamasının teknik açıdan düzeltmesinde, yani Fibonacci'yi çektiğinizde biliyorsunuz %50, %61.8'e kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Bu bölgeleri gözden kaçırmamak lazım. Biz genelde arkadaşlar biliyorsunuz hedef yukarıda bellidir zaten, ama böyle bir fiyatlama yapmış hissenin tekrar yukarıya doğru gidebilmesi için bir haber akışına da ihtiyacı var. Şimdi şu anda böyle bir haber akışı gelmiyorsa hisse fiyatlaması buralarda durarak geri çekilmeler ve düzeltmeler yaşayabilir. Bu da bu süreçte, yani bu işin kanununda var. Piyasanın Sasa hissesinin fiyatını buralarda kabul ediyor olması gerekecektir. Yani hisse diyor ki beni artık 40 lira olarak görün. Ben artık 40 lirayım. Bunu kabul edin baskısı mı yapacak? Yoksa hayır, piyasa diyecek ki arkadaş sen çok pahalandın, biz seni bu fiyatlardan almıyoruz. Hatta tam tersine satıyoruz deyip daha ucuzdan sonra alırız mı diyecek. Yani bu bölgede artık eğer daha yukarı ittireceklerse hisse fiyatlamasını, dediğimiz gibi 55 lira gidecekse şöyle bir haber bir şeyler olmalı diye düşünüyorum açıkçası. Zira az önce bahsettiğimiz gibi hani 25-26 bandından kalkıp 20 liralık bir hareket neredeyse teknik açıdan %60'lara mı geliyor artık bilmiyorum. Hani oldukça 20 liraya yakın bir fiyatlama söz konusu. 25'ten 46'ya büyük rakam. Bunun da düzeltmesi olmadan gitmesini ben açıkçası istemem. Düzeltmesini yaparak gitmesi Hissenin sağlıklı şekilde yükselmesi açısından çok daha doğru olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın birazcık lafı uzatmış olabilirim ama geniş kapsamlı bu şekilde bir yorum yapmak istedim. Umarım sizler için faydalı, destek direnç anlamında nerelerde ne olduğunu görebileceğiniz ve kestirebileceğiniz bir değerlendirme videosu olmuştur. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğeni butonuna basarsanız daha fazla insanın seyretmesine vesile olursunuz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.